Et-temru hurma niçin? Lil iftar. İftar için hurma. Lezzetun lezzetli ve faidetun faydalı lil cism vücut için, beden için lezzetli ve faydalı hurma. Kâne idi er-Rasul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz idi. Ne idi? Yuftiru, eftara yuftiru, iftar ediyor idi. Nerede? Fi Ramadane, Ramazan şerif ayında ala rutabin ne ile? Yaş hurma ile. Rutab yaş hurma, taze hurma. Fe inlem yecid, eğer bulamaz ise yaş hurmayı fe ala temrin, bir normal bir hurma, kuru hurma ile iftar ederdi. Ve inlem yecid, onu da bulamazsa fe ala ma'in, su ile iftar ederdi. Velit temri mukaddeme haber, şibi cümle mahalle merfu, hurmanın vardır. Neyi vardır? Ne vardır? İstihdamatun, görevleri, fonksiyonları, adidetun pek çok görev, fonksiyon, faydaları ve envaun neyi vardır? Nev'ileri, türleri, iddetun pek çok türleri vardır. Feminet temri, evet hurmadandır. Ne? Yuhdaru, yani hurmanın faydalarındandır. Aslında bu femin fevaidit temri, hurmanın faydalarından veyahut da enva üzerine getirsek ve min nev'it temri, hurmanın çeşitlerindendir anlamında. Yuhdaru getirir asirul cula. Ne gelir hurmadan arkadaşlar? Asir normalde meyve suyu. Culab burada arkadaşlar birlikte kullanıldığı zaman gül suyu. Ellezit lezzetli gül suyu yapılır hurmadan. Vellezi öyle ki yekturu nedir? Çoğalır, çok olur. Ne? İstihdamuhu, o gül suyunun kullanımı çoktur. Nerede? Fi Ramazan. Ramazan ayında çokça kullanılan lezzetli gül suyu yapılır hurmadan. Evet. Eydan yine yüstehdemu kullanılır, yapılır. Ettemru hurma nerede? Fil adid pek çok şeyde ki minel hulviyat tatlıların pek çoğunda da hurma kullanılır. Kema yüstehdemu yine kullanılır. Dipsüt temri hurmanın pekmezi de yapılır. Burada istihdeme kullanma anlamında, yapılma anlamında. Fil adid pek çoğunda min eklat yiyeceklerin pek çoğunda da hurma pekmezi kullanılır. Ve yudfa ne olur? Edfa yutfi yutfa meçhul fiil olarak getirmiş. Aleyha o buradaki ha nereye gidiyor? Herhalde Yiyeceklere gidiyor değil mi? Yiyecekler çünkü müennes olduğu için hurmaya gitmez. Arkadaşlar yani verir tamamen buradaki hani lezzet vermek, yani o pekmez nedir? O yiyeceklere tamamen mümeyyizen, böyle çok dikkat edeceğiniz, çok böyle ayırt edebilecek bir lezzet, bir tat verir, izafe eder. Ve lezizen, lezzeti böyle ayırt olunacak bir tat verir. Tu'teberu kabul edilir. Mıntıkatu şarkıl esveti. Evet, Orta Doğu bölgesi kabul edilir. Meçhul fiil. El mevtin el asli, asli vatan littemri, hurmanın ana vatanı, asli vatanı kabul edilir Orta Doğu bölgesi. Münzü kadimiz zaman, eski zamandan bu yana hurmanın ana vatanı Orta Doğu olarak kabul edilmiştir. Fettemru hurma huve nedir? Fakiyetul Arap, Arap meyvesidir. El asiletu, asil Arap meyvesidir. Asil Arap. Münzül kadim, eskiden bu yana. Feha, işte o hurma. Nahnu, biz, nera görüyoruz, el ayete, ayette görüyoruz ki elleti, öyle ki yükellimu konuşuyor, biha o ayetle kim? Allah Hazreti Allah Azze ve Celle kiminle? Meryem Aleyhisselam, Hazreti Meryem Efendimizle konuşmuş olduğu ayeti kerimede görüyoruz diyor. Ve kable miladin Nebi İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın doğumundan önce, İsa Aleyhisselam'ın doğumundan önce ayet-i kerime, yani buradaki İsa Aleyhisselam doğumundan önce Hazreti Meryem annemizle alakalı, yoksa ayet o zaman da geldiği kastetmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hüzzi ileyke bi ciz'in nahleti tusaqit aleyke rudaben ceniyya. Ve hüzzi hezze yehüzzü hüzze. Emre hazır arkadaşlar. Hezze yehüzzü emre hazır hüzze. Müzekker. Hüzze, hüzze, hüzzü, hüzzi. Ne yap? Sars, salla. İleyki kendine göre çek. Neyi? Biciz'in nahle. Hurmanın dalını kendine doğru çekerek salla ki tüsakit düşsün aleyki sana. Ney? Rudaben. Taze yaş hurma. Ceniya toplanacak böyle tam böyle toplanmaklık taze yaş hurma sana düşsün. Ve yerci'u dönüyor tarihut temri, hurmanın tarihi uzanır ila ma kable hamse Evet, 5000 diyeceğiz. Hamseti elfi senetin. Hamse elfi senetin diyelim. 5000 yıla kadar uzanır hurmanın tarihi. Ve huve o yehtacu ihtiyaç duyuyor. Licevvin cafin kuru bir havaya ki harin sıcak kuru bir havaya ki liyenmu ve gelişmesi olgunlaşması için fihi o hurmanın olgunlaşması için sıcak kuru bir havaya ihtiyaç duyuyor. Kâne ismini raf haberini nasbeden edatlardan Er-Rasul kânenin ismidir. Damme ile merfudur. Burası dua cümlesidir. İrab'dan mahalli yoktur. Evet, yufturu, eftara yufturu kâne fiilinin fiil cümlesi şeklinde gelen haberidir ve mahallen mansuptur. Tabii ki fiil müzaridir. Fiil varsa fail de vardır. Faili Resulullah Efendimiz'e dönen tahtında hüvedir. Fi Ramazan mef'ulü fihtir. Mef'ulü fihtir arkadaşlar. Harfi cerle nedir? Harfi cerle fetha ile cer olmuştur. Mahallen mansup. Neden? Çünkü Ramazan gayrimusarriftır. Cer alameti lafzen fetha ile gelmiştir. Ne üzerine? Ala rutebi mef'ulü bih gayri sarih. Harfi cerle mecrur mahallen mansup. İn şart edatı. Fe in lem yecid. Bulamazsa şart cümlesi. Fa fail takibi. Lem müzari fiili cezmeden edatlardan vecede yecidü müzari fiili lem ile cezmetmiştir. Cezim alameti şuradaki sükündür. Fe fail takibi feala temrin burası cevap cümlesi arkadaşlar. Feala onun üzerindedir. Yani feala temrin hurma ile yapar anlamında. Buradaki mecaz olarak kısaltılmış. Ama kastettiği burada yani onu bulamazsa hurma ile yapar. Yine fe in lem yecid aynı şekilde şart cümlesi, cevap cümlesi su ile yapar. Veli temri hurmanın vardır. Mukaddem haber, şibih cümle mahallen merfu, istihdamat muahhar mübteda, cemi müennes salim sığgası şeyinde ve müpteda olduğu için raf alameti damme iledir. Adidetün istihdamattan sıfat olarak gelmiştir. Gayri akil olduğu için sıfatı müfret müennestir. Vav atıf enva istihdamat üzerine matuftur. Yine iddetün de envadan sıfat olarak gelmiştir. Evet, feminet temri hurmadan, feminet temri hurmadan yuhtaru yapılır. Burası arkadaşlar öne geçmiş yuhtaru fiilinin mef'ulü bih gayri saridir. Yani aslında yuhtaru asirul culabil leziz neden minettem hurmadan yapılır demiyor da yani vurgu yapmak için öne geçmiş mef'uldür burası. Mef'ulü bih gayri sarih harfi celle mecrur mahalle mensup yuhdaru ahdara yuhdiru ahdara yuhdiru yuhdaru getirilir.
Yapılır. Meçhul fiil naibi faili asir. Asirul culab naibi fail damme ile merfudur. Elleziz arkadaşlar culab'dan sıfat olarak gelmiştir. Yine buradaki ellezi ismi mevsuldür. Yeksuru istihdamu fi Ramazan sıla cümlesidir. Sıla cümlelerinin i'rab'dan mahalli yoktur. İrab edilmez. Biz kelime kelime yapıyoruz sadece. Yeksuru müzari fiil istihdamuhu yeksuru fiilinin faili damme ile merfu istihdam muzafı muzaf ile fi Ramazan'da mef'ulun bi gayri sari harfi cerle mecrur cer alameti fetha iledir. Mahallende mensuptur. Peki arkadaşlar, bunu da bu şekilde yapmış olduk. Umarım videolarımız, ders anlatımlarımız sizin için faydalı oluyordur arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.